Bu arada hani çok yakında olan maçlardan biri benim için özel. Bu son aldığımız Mamak maçı da bence hakikaten lig tarihinde, bizim takımımızın tarihindeki özel galibiyetlerden biri bence. Çünkü giden maçı aldık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani üç artı bir sonrasında bir üçlük daha falan, o çok normal bir iş değil yani.
Yani adamların şut atan bütün adamları formunda, hepsi atıyor takır takır. Yani Mustafa usanmadan attı, bir kere kaçırdı, maçı kazandı.
Ya tabii bir de Kişan köşeden üç artı bir sokamasa, hatta bırak üç artı bir sadece düz üçlük olsa bile belki kazanamayacağız bu maçta yani.
Ya altı sayı geride girmişiz bütün maç. Hep önde oynadılar yani. Kişan müthiş sorumluluk almıştı ya.
Evet.
yirmi sekiz saniyede yedi sayı.
Ve o son hücumda Kişan'ın yine <laughs> aynı şeye cümleye geleceğim. Kişan soktuğu için haklı abi. <laughs> Sokmasaydı çok kötü tercih, biliyor musunuz?
<laughs> Ya biz hep soktuğuna alıştığımız için hiç o ihtimal gelmedi yani aklıma.
Ama şahaneydi hakikaten. Yani ben de benim açımdan o maçta özeldir yani.
Bu seneki Mamak maçını söylerim. En yakın tarihli olarak bu sene. Çünkü bütün maç boyunca gerideydik. Maçın son beş dakikasında falan maçı çevirdik. Gerçekten mesela Keşan'ın da performansı çok iyiydi. Diğer hani herkesin de öyle. Son şut falan gerçekten inanılmazdı. Araya bu seneki Mamak maçını yazarım. ikiye onu yazarım büyük ihtimalle.
Abi Mamak da bu sene çok konuşuyor.
Mamak maçını da artık kare kare ezberledik herkesi.
Aynen.
Aynen öyle yani. Hani gerçekten güzeldi.
Bokbo'ya da buradan selam olsun. Kardeşim ona da <laughs> yabancı altyazılı verelim burayı.
Dağhan abiye sormak istiyorum. Mamak maçının sonundaki sevinçte parkelere verdiği hasar yüzünden yeni salon yaptırmak zorunda mı kalacağız? Eğer sevinmeye böyle devam edecekse zemini çelik yapmamız gerekecek. Çelik zeminde oyuncular zorlanır mı merak ediyorum diye size soruyor.
<laughs> Yani öyle bir maç sonunda öyle bir sevinç yakışırdı. Hani orada kontrolü kontrollü davranabilme şansınız yok. Çünkü çok e, enteresan bir maç oynadık. E, gitti denilen maçı Keşan'ın şapkadan tavşan çıkartarak maçı bize kazandırdı ve inanılmaz e, önemli bir maçtı bizim için. Playoff potası açısından, e, rakibimizi yenme açısından, playoff'taki rakiplerimize gözdağı verme açısından çok önemli bir maçtı. Gerçekten orada inanılmaz sevindim. Ya bu sene en sevindiğim maç diyebilirim.
Zaten o maçın tekrarını falan açıp izliyoruz ya arada abi işte ben bazı yerleri geçiyorum, Keşan'ın üç artı birine geliyorum falan. Senin sahaya atladığın yeri de kesmeden izliyorum abi. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Eğlenceli oluyor.
Aynen.
Tabii bizim videoda zaten Dağhan Hoca'nın sevinciyle bitiyordu.
Evet.
Evet evet. Gerçekten o e, bu sene en keyif aldığım maçtı.
Olumlu anlamda unutamadığımız maç gerçekten bu seneki Mamak maçı müthiş bir geri dönüşe imza atıp son saniyelerde kazanmış olmanın verdiği mutlulukla unutulmazlar arasında baş köşeye kesinlikle girmiştir.
Bu arada unutulmaz maç demişken bu sene Mamak maçında son topta neler hissettin?
Of, evet.
Fo- çünkü fotoğraflarda müthişsin. Topu alıyorsun, havaya bir fırlatıyorsun.
Şu anda arkada var o fotoğraf değil mi?
Hatırlıyor musun onu abi?
Dönüyor.
Evet evet.
O maç gerçekten hani <laughs> çok acayip bir maç oldu ya. Yani maçın başında yeneceğimiz, yeneceğimiz birbirimiz aramızda konuşurken yenmemiz gerekiyor, yenmemiz gerekiyor. Bütün hafta çalıştık, çok istiyoruz playoff'a girmek. O da Mamak da direkt bizim rakibimiz çünkü playoff için. Ondan sonra bir ara yanlış hatırlamıyorsam son iki dakika mı üç dakika mı iki dakika falan olması lazım. Biz yedi sekiz sayı dokuz sayı geriye düştük.
Hı hı. Bir buçuk dakika kala yedi sayı gerideydik.
Evet yani oradayken açıkçası ben böyle skorboard'a baktığım zaman dedim ki ya nasıl olacak dedim ya bu maçı nasıl kazanacağız biz falan diye içimden aslında şey yapmıştım böyle. Sonra işte Keşan zaten yani Keşan'a yorum yapmak çok da mantıklı değil yani. Eli tuttuğu zaman, ısındığı zaman gerçekten abuk subuklar sokabiliyor yani. O gün de bize maçı kazandırdı. Bayağı sevindik ya o gün gerçekten çok güzel.
Orada
O maçta da son yirmi yedi ya da yirmi sekiz saniyede altmış yedi sayıyı.
Evet, benim gözümle gördüğüm en net böyle maç değiştiren hareketlerden birileri olabilir yani onlar.
ben ya bu arada da orada şey yani tam basket maç bittikten sonra ben oyuncuların tepkisini izlemeyi falan çok seviyorum ama kamera gene göstermemiş ya.
Ama orada şimdi kabul edelim, duygu güzel. Her şey güzel yansıtılmış.
Evet ya çok
Yine de oyuncuları göstermesi lazım. Akın'ın o topu havaya fırlatışını fotoğraflarından gördük mesela.
öyle mi?
Evet. Ben öyle gördüm yani. Ben maçta değildim o yüzden.
Tabii, maçta ben de hatırlamıyorum açıkçası. O ara biz kendimizi kaybettiğimiz için.
Yani suratımızın üzerinde zıplıyor, sıçrıyorduk falan.
Most unforgettable moment with Yalova, also maybe in your career.
Wow, the most unforgettable moment.
I have a guess. Maybe Mamak match.
But yes, most definitely, most definitely. That was a, and what's funny is I still watch that game today, and I, I, I would fast forward to those last, those last few possessions, and I just, I just relive it over and over again. So yeah, I would say that would, that would be my, my most unforgettable moment.
Yeah, I'm still watching this game also. <laughs>
Yes, sir. Yes, sir. It was a, it was a great game. It was a great team effort, great team win all around.
Let's go into details. Uh, we have almost lost the game in Mamak match. Uh, first, you had a four-point play, then big three-point shots. Uh, it's, I think, Uh, twenty-eight seconds, seven points. Is that right, Emre?
Yeah, yeah. seven points in twenty-eight seconds.
Yeah.
Uh, when we talk with the players in our team, also from the league, from other teams, they say that one of the biggest game-changing performances they ever witnessed. Uh, did you plan to take that shot or it happened spontaneously? What did you feel at that time? And can you tell us about the last positions, please?
Okay, so the first, the first shot, the, um, the four-point play, um, I didn't plan to take that one, but when I made that shot and I went to the free throw line and made the free throw, um, I kinda had the momentum. And then in my head, I was telling, uh, I think the, the mama can call a timeout, and I came to the bench and I was telling the guys, I said, we need one stop right here, one defensive stop. And, and Shaquille, uh, Shaq came up with the steal. And I knew on the second, the second time I came down and, and pulled up for the three, I knew that I was gonna take that shot. And it was just a, it was just a, a momentum, a momentum shifter. You know, the crowd was behind us and everybody, you could just feel the energy in the building. And I just, I just fed off of that energy, um, for that, you know, to hit the, to hit the second three.
Well, as I understand, you knew that you, you're going to take the win.
Yes, sir. Yes, sir. Definitely.
Oh, which thank you for it.
forty-five points in a game or seven points in twenty-eight seconds.
Ooh. Um, I would say seven points in eight seconds 'cause we won that game. So I'm all about winning.
Hı hı. Bir de son Mamak maçında da üç artı bir üzeri. Bir de maç kazandıran üçlükle yirmi sekiz saniyede yedi sayısı var yani. Kişan Sherrill.
Çok acayip bir adam ya. Böyle teknik taktik konuşmadan direkt manyağın teki demek istiyorum ben. Gerçekten öyle.
Olacak iş değil yani.
Hani Mamak maçında yaptığı iş ve az önce işte sorduk söyledi. O artı bir yaptığımda onu beklemiyordum diyor. O pozisyon gereği gelişti dedi. Ama ondan sonra dedi bana bir savunma yapın ben o maçı alacağım demiş abi adam kendi. O kadar inanmış ki. Hep aramızda konuşuyoruz. Yanlış bir şut ama işte adam öyle bir yerde soktu ki efsane oldu. Ve bunu ben bazen söylüyorum, aramızda da konuşuyoruz. Sezon sonuçta bize bir şey getirmedi e, somut olarak. E, o şutu sokmamış olsa kontratı azalır mıydı, azalmaz mıydı? Ya da o şutu, o şutu sokmamış olsa an isteyeceği fiyat arasında fark olur muydu sizce?
Bence kesinlikle olurdu ama ben bin kere sorsalar bin kere o anı yaşamak isterdim ya. Yani şu doksanıncı yıl spor salonunda izlediğim en en yani inanılmaz anlardan biriydi ya. Tüyler diken diken. Bin kere sorsalar bin kere evet derim. O anı yaşarım. Sezonda böyle bitsin kabul ederim yani.
Yani tarihimizin en iyi galibiyeti mi? Galiba öyle.
Öyle.
İnanılmaz bir şey. Yani en iyi galibiyetler Denizli'yi on beşlemek yok, birisini otuzlamak, tamam bunlar güzel galibiyetler ama tamam Selçuklu'ya da zamanında işte yirmi beşten dönmek falan.
Orada
Ya bu bir buçuk dakika kala yedi sayı fark var yani ve bitmiş yani. Bitti her şey. Ve playoff rakibin doğrudan inanılmaz yani. Bir adam.
Orada olan iki bin kişinin en az üç yüzü ağlamış mıdır ortak?
Bak gözleri dolmadıysa bir şey bilmiyorum yani.
Kesin ya. Banko.